Evet arkadaşlar, bugün sizlerle av mevsiminde, yani büyük oyunda maç yapacağım. 5'e geçmeye çalışacağım. Ama hangi karakterle oynasam diye düşünüyorum bayağıdır. Ay. Neyle oynasam, neyle oynasam. Yok. Aa, aslında adamı dondurabilirim. Sonraki maç herhalde şeyle olacağım. Bir tamam, canı az. Güzel oldu. Frank bayağı iyi oldu. Aa, Frank onu kendisine çekecek. O çok iyi aksesuar ya. Yeni gelen. Yeni gelen bence çok iyi yani. Bence herkes için güzeldir. İnşallah bir yıldız güçlü değildir. Bakamıyorum ki lan. Hep çalıya göre ha, yıldız güçlü, o zaman kötü oldu. Ya Fijoxy midir nedir işte. Neden bota döndü ya, hareket etmedi. Adam iyiydi. Oha, ikiledi ya beni. Bir de arkadaşlar ben Dynamite'la 2 kere hatta 4 kere zıplamayı öğrendim. Yapıyorum da yani. Eskiden yapamıyordum çok fazla. Hı? Hı? Aksesuar bas. Biz ona aks diyoruz da neyse. Hı? Hı? Hop. Bam. Bam. Ah be, o nasıl gelmedi adama. Baya işte ona. Hadi gidin. Hadi. Öldürün şunu. Adam bizden kaçıyor hep. Ya gittik gittik ya. 4 can ne? Ay. Ne olsam ne olsam. Colt olayım. Aa, Colt kötüdür ya. Yok, cin olayım. Arkadaşlarıma can basarım. Her Baba Pro. <laughs> Klasik ezik ismi. Ama o da iyiye benziyor yani. Crow aslında iyi olduğunu göstermez de neyse.
Ya Maxi. Beni de en uzakta gönderiyor ya teamlerime. Can basacağım. İnşallah bu maçı alırız. Ama şöyle can basayım. Tamamlarıma tam tam. Bas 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 bas. 240'a düşmüş. Bu 400 basıyordu eskiden. Ah, şimdi 400 basıyor. Ah, Shelly'yi bug'a soktu onu. Oh. Çok az canı kaldı ya. Biz herhalde bu maçı alacağız. Hı, orada iki kişi kaldı. Alma ihtimalimiz var. Bir de alma ihtimalimiz var. Bence almayacağız gibi gözükmeye başladı şimdi. Heh, aldık. <laughs> Bir de cinin yüzüne atayım. Heh, şöyle. Tamam, şimdi ne olsam? Surge olayım. Aynen, Surge. Surge, Surge. Surge'ü de deneyeyim. İyi olur. Sesim net geliyor mu onu merak ediyorum. Yani videoları izlediğimde değişik geliyor ses. Biraz daha az. İnternet neden kötü ya? Her yerde olabilir. Hah, buradaymış. 100.000 canlı. Oha, Brock kahin misin? Yani tek diyeceğim şey Brock. Brock öyle mi atılır ya? Ya o mermi öyle mi atılır? Yani. <laughs> Aa, iki Shelly kapışıyor. Oo, iyi gidiyoruz. Pem'le aynı yerde dövdüm. Pam pam ayıcı pam. Oraya geçtiğini gördüm. Bir de 100 abonede çekiliş yapacağım ama daha çok var. Ben şunu basayım hemen. Dibine gidip basmak daha kötü olur. Hemen ölebilirim. Özel gücü toplamışsa ama toplamamış. Şimdi toplamış. Bakın dediğim oldu. Hep olduğu gibi. Aslında hep olmuyor da genelde dediğim oluyor. Kötü bir şeyse eğer. İyi bir şeyse hiç olmuyor.
Hadi 10.000 can. Hatta 8.000 can. Han. Ah. Oh be. Hileciymiş. Ama lafta hileci olsa bildiririz yani. Search kalacağım. Çünkü görev var. Dakikam kaç? 6 dakika daha tutarım. Bu maç yenildik. Hah, şöyle basmıyor ya. <laughs> El Primo çıktı orada ya. El Primo'ya üzüldüm çünkü tek beni avlayabilir düzgün. Eğer pusmadığı sürece yani. Biz onu hep sıkarız. Ben şöyle basayım. Peşinde. İnşallah özel gücünü bize atmaz diyecektim. Ana internet. Ben biraz daha internetin iyi olduğu bir yere geçeceğim ya. Hah, şimdi daha iyidir. Aa, şimdi daha iyi. Buralarda mı? Hepimiz öldük çünkü yine. İddiasına giriyorum şurada ya. Aynen. Bakın. Ben basayım şunu dibine gitme şeyim yok yani. Çok düşünmüyorum. Çünkü dibine gitsem de gitmesem de o bana sıkıyor. Hem onu itiyorum. O da iyi bir şey. Heh, gel gel. Kaçma ya. Sıkamıyorum sana. Şimdi kaç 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 kaç. Hah, onu attım. Uzaklaştırdım timimi. Yani ben de uzaklaştırdım, timimi yakınlaştırdım. O da kendisi şimdi bir şey yaptı. Kendinden uzaklaştırdı adamı. Ama canı çoktu. Yani öldürebilirdi onu. Ha, aldık. Bunu da aldık. İddiasına girelim. Vursanıza. Ha, tamam. Oh. Tamam. Kaç maç kaldı? Bakayım. Bir maç. Yani ideal. Yarın ya canlı çekeceğim ama nasıl çekeceğimi düşünüyorum. Yani açsam direktmen kamera, direktmen Brawl Stars'ta görünmem. Bir de Siltrio çekmek isteyenler, yani Siltrio çekmemi isteyenler abone olup bana istediklerini gösterebilir. Veya PUBG veya Roblox, Minecraft. Onların hepsi var bende.
Ah be. Sen de iyi gidiyor ya bayağı. Böyle giderse yenileceğiz. Yani ihtimalimiz düşük. Yani iyi bir saldırı yaparsak bir süre. Güzel bir şey bulursak saldırmak için zaman. Ya nereye kaçıyor ya bu? Ya bu kaça kaça maçı kazanacak ya. En sinir olduğum şey. Nerede bir? En sinir olduğum şey yani. Ay. Bir de kızgın yüz yapıyor ya. En sinir olduğum şey. Tamam. Hop. Bam. Hop şuna basayım. Ya oho, bunda çok canı var. Biz gittik ya. Daha yarı canını götürdük. Oy. Bir tane vursam. Hayır. Aksesuar bastı. Hayır. Bu adam çok iyiydi ya. Ben Surge kalmayacağım. Veya ben ne olsam. Yine yeni aksesuar gelmiş. Güzel okudum. Güzel bir şeye benziyor da. Yapmayacağım. Bu herif'i 7'de yapmıştım ben. Dakikamıza bakalım. 15. Tamam, bu maçı atıp kapatırım. Kaç dakika sürer yani bu? Bir dakika ya. 2 dakika. 13 dakika gibi bir şey sürer. Hadi. Ya neden basmıyorsun Surge? Ölüp de mi basacaksın? Hop. Hop. Ah. Evet, 8 bit aldı. Ona da 100 can getirdim. Getirdim. Getir bir mutluluk. Getir bir kötülük. Getir. Götürme. Getirme, getirme, getirme.
Of. Alacağız alacağız, yok. Yok, alırız yani. Adamın şeylosu var da. Hop. Aa, ne oldu lan? Sıktım, ilerledim. Geri gittim. Şuradaki şeyi de açayım kapatayım. 44 gün. Aa, bunu aldım. İyi oldu. Hadi bir şey çıkarmış. Ama çıkmaz. Dedim. 2 ya. 2. Yani Brawl Stars'tan beklenen şey oldu yine. Abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.